Takavcı Tarım, Ahmet Bulut'la Ramazan derslerini sunar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan gecelerimizi birlikte değerlendirmeye devam ediyoruz. Ramazan derslerimizin bu akşamki konusu takva, muttaki bir kul olmak noktasında efendim ayet-i kerimeler gölgesinde yürümeye gayret edeceğiz. <clears throat> Rabbimizin bizlere rehber olarak gönderdiği mübarek ayet-i kerimeleri serlevha edip kendimize rehber kılacağız. Efendim ilk okuyacağımız ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Efendim Haşr suresinin on sekizinci ayeti. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuttekullah vel tenzur nefsun ma kaddemet ligad vettekullah innallaha habirun bima ta'melun. Aziz kardeşlerim, bu akşamki ayeti kerimemiz bu. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu, ey iman edenler Allah'tan sakının, Allah'tan sakının ey Allah'ın kulları. Efendim, kişi yarın için, ahiret için şimdiden ne takdim ettiğine, önceden ahirete ne gönderdiğine baksın. Dikkat edin, ahirete ne gönderdiğinizi gözetleyin, kontrol edin, dikkat edin ahirete gönderdiklerinize diye efendim uyarılarda bulunuyor. Sonra vettekullah, yine Allah'tan sakının. İnnallâhe habirun bima ta'melun. Allah sizin yapıp işlediklerinizi efendim hepsinden haberdardır. Hepsini görür, işitir, bilir, hepsinden haberdardır diye efendim bizlere uyarıda bulunuyor. Demek ki e, bizlerden istenen şimdiden herkes yarın için ne gönderdiğine baksın diye hatırlatılıyor. Yani e, hepimiz çocukluğumuzdan itibaren iyi bir üniversite kazanalım, iyi bir efendim iş bulalım, iyi bir eş bulalım, iyi bir efendim e, mekanda güzel bir ömür sürelim diye gayret ederiz. Çocuklarımız yarınlara göre iyi bir üniversite okusunlar diye gayret ederiz. Yaz gelince kışın hazırlığını yaparız. Kış gelince yaza hevesleniriz. İşte Yüce Rabbimiz de bizlere şimdiden herkes efendim yarın için ne hazırladığına bir baksın. Allah bütün yaptıklarınızdan haberdardır, görür, bilir, işitir. Ona göre yani zerre miktarı hayrın da şerrin de karşılığının bulunacağı bir güne doğru gidiyorsunuz ey kullarım. Allah'a karşı gelmekten sakının, Allah'ın sevgisini kaybetmekten sakının, Allah'a güzel kul olmaya, muttaki bir kul olmaya gayret edin diye bizlere bu ayeti kerimede uyarıyor. Şimdi mübarek Ramazan-ı Şerif geldiği için aziz kardeşlerim daha da dikkatli olmamız gerekiyor. Yani Ramazan ayı kendinden önce işlediğimiz günahların affına bir vesile. Yani bir yıl boyunca efendim e, sürçmelerimize, kaymalarımıza, e, günahlarımıza e, bağışlanması için bir, ciddi bir zaman dilimi, bir fırsat mevsimi. Yani bu ayı güzel değerlendiren müminler inşallah anasından doğduğu gibi aklanıp paklanabileceği bir zaman, güzel kul olmak için güzel bir mevsim oluyor. İşte Rabbimizin bu ayeti kerimelerini okuyorum. Şimdi birazdan asıl konuya geleceğim ama ona gelmeden bir iki ayeti kerimeyi daha bu akşam hatırlayalım diye arzu ediyorum. Ve huve meakum eynemâ kuntum. Yani nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir, sizin yanınızdadır diye Hadid suresinde Rabbimiz haber ediyor. Yani Allah'ın görmeyeceği, duymayacağı, bilmeyeceği bir yer yok. Öyleyse hani Allah'ın haberdar olmayacağı bir yer varsa istediğini işle, istediğini yap. Ama Allah zifiri karanlık bir gecede simsiyah bir kayanın üzerinde simsiyah karıncayı da gördüğü gibi yeri yedi kat yerin dibine de girsek, yedi kat semaya da çıksak Allah her yerde bizimle birlikte bize şah damarımızdan bile daha yakın olduğunu yine ayet-i kerimelerden öğreniyoruz. Başka? Kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Yani Allahu Teala'nın görevlendirdiği melekler efendim bizim bütün yapıp ettiklerimizi yazıp çizen, kayda geçiren katipler var. Onlar yapmakta olduklarımızı biliyorlar. İnfitar suresinde yine Rabbimiz bunu bize haber ediyor. Öyleyse amel defterimize iyilikler yazdırmaya gayret edelim. Oku şu kitabını diye efendim emir geldiğinde, o kitap elimize verildiğinde, zaten verilirken de sağdan ya da soldan verilmesi, arkadan verilmesi bile bir işaret. Yani soldan ve arkadan gelenlerin işinin harap olduğunu öğreniyoruz. Efendim ayet-i kerimelerden ve hadis-i şeriflerden. Öyleyse o deftere kötü not yazdırmamaya gayret edelim. Hani e, öğretmenler karneye efendim sol tarafına e, notlarla, rakamlarla e, notlar yazarlar.
Yani öğrencinin başarılı ya da başarısız olduğu verilen dersler de oradaki rakamlarla görülürken sağ tarafına da ahlaki özellikleri değerlendirilir. Arkadaşlarıyla geçimli mi, sevimsiz mi, kavgacı mı, iletişimi kopuk mu, büyüklerine karşı saygıda nasıl, küçükleriyle iletişim nasıl, oraya not düşülür. İşte bizim de efendim bütün yapıp ettiklerimizi sağımızda ve solumuzda e, melekler kaydediyor. Hani iman esaslarından birisi de neydi? Âmentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi, değil mi? Hani Allah'a imandan sonra meleklere iman geliyor hemen peşi sıra. Bugün melekleri hayatımızdan çıkarınca yani yalnız olduğumuzu kimsecikler görmüyor bizi diye düşünebiliyor. Materyalist kafayla bakan bir göz, yani halbuki sağımızda solumuzda efendim bütün yapıp ettiklerimizi yazan Rabbimizin görevlendirdiği melekler var. E Rabbimiz zaten bizi bizden daha iyi biliyor da ama bir de e, efendim böyle görevli melekler koymuş. Dolayısıyla efendim e, bütün yapıp ettiklerimiz bir bir yazılıyor. Yani kayıt dışında kalan elektriklerin kesildiği bir durum yok. Ya da efendim bu kayıtları kaydeden hafıza kaydı e, kartının kaybolma riski yok. Yani bütün bunları kiramen katibin melekleri yazıyor. Ama yine Rabbimizin lütfundandır, ihsanındandır ki yani o e, yazan melekler efendim e, e, bu kayıtları yazdığı gibi e, bir de aziz kardeşlerim sağ taraftaki iyilikleri yazan meleğin rütbesini Allah soldakinden e, daha üstün kılmış ki hemen yazdırmıyor. Bir müddet fırsat veriyor. Acaba hatasını anlar da hatasından döner mi diye. Yani e, lütfundan bize böyle bir ikramda bulunmuş. Yani yazdırmadan, defteri karalatmadan efendim e, yolumuza e, devam etmemizi e, sağlatmaya çalışıyor. Bu da Rabbimizin bize ihsanından aziz kardeşlerim. E, şimdi e, dolayısıyla e, biz Allah'a karşı e, muttaki olacağız. İttekullah. Yani Allah'tan korkun, sakının efendim günah işlemekten ya da sevgisinden mahrum kalmaktan sakının diye Yüce Rabbimiz bize tekrar tekrar bunu uyarıyor. Sonra efendim başka bir ayet-i kerimeye bakıyoruz. Oruçla ilgili efendim Bakara Sure, e, Ali İmran suresindeki ayete bakalım. O Bakara'ya geçmeden önce Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenuttekullah hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum Müslümun, Müslümun buyuruyor Yüce Rabbimiz. Efendim, ey insanlar, ey iman edenler, yani ey insanlar değil de ey iman edenler, efendim Allah'tan hakkıyla nasıl korkmak, çekinmek gerekiyorsa öylece takva üzere olun, ittika eyleyin. Ve la temutunne illa ve entum müslimun. Sakın ha Müslüman durumundan başka bir şekilde ölmeyin. Müslüman olarak ölün, başka bir şekilde ölmeyin diye Yüce Rabbimiz efendim uyarıda bulunuyor. Yani ne yapıp edip de ahirete kapağı Müslüman olarak atın. Hani bugünkü dille söylemek gerekirse bu konuda bir uyarıda bulunuyor. E bunu nasıl yapacağız hocam? E, yani zor bir iş diyecek olursanız aziz kardeşlerim, nasıl yaşarsanız öylece ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öylece diriltileceksiniz buyuran sevgili Peygamberimize kulak vermemiz gerekiyor. Efendim e, Hazreti Ali Efendimizin o güzel cümlesini e, böyle birçok sohbette paylaşıyorum. Yeri gelmişken paylaşayım. E, diyor ki ya Rabbi sen tam da benim istediğim gibi bir Rabsin. Düşünsem, taşınsam yani senden daha güzelini hayal bile edemezdim. Yani e, sen e, sende olması gereken her şey benim bu kıt aklımla e, bunu görüyorum. Ama ne olur Allah'ım diyor, beni de senin istediğin gibi bir kul eyle diye efendim öyle dua etmiş Hazreti Ali Efendimiz. Allah'ın istediği gibi kul olmak nasıl olacak peki hocam? İşte Ramazan ayı aziz kardeşlerim bunun için e, güzel bir fırsat. Yani muttaki bir kul olursak Rabbimizin istediği gibi bir kul olmuş oluruz. Yani muttaki kul olmak e, e, kolay bir şey değil. Yani sakınan, haramlara karşı kendini tutan, helalde aşırı gitmeyen, israftan sakınan vesaire. Yani Rabbimizin razı olmayacağı her şeye karşı kendimizi tutmak, korumak, sevgisine mahrum kalmamak için efendim e, bir gayret içerisinde olmamız lazım. İşte e, niye? Çünkü Maliki Yevmiddin, o Yüce Rabbimiz din gününün, ceza gününün, yaptıklarımızın tas tamam karşılığının bulunacağı, zerre miktarı hayrın da şerrin de karşılıksız, karşılıksız kalmayacağı bir güne doğru gidiyoruz. Boynuzlu koyundan boynuzsuzun hesap soracağı bir günden haber ediyor ki e, sevgili Peygamberimiz, işte o Maliki Yevmiddin olan Yüce Rabbimize karşı efendim e, kendimizi nasıl tutalım ki bu haramlardan, günahlardan kendimizi korumuş olalım dediğimizde işte bu e, asıl buraya gelmek istiyoruz. Orucun farz kılınma hikmeti, gayesini de e, burada anlıyoruz. Yani niye oruç tutacağım ya Rabbi?
Yani niye e, yani tamam emrin başım üstüne. Yani sen emrettiğin için oruç tutuyorum ya Rabbi. Bunda zerre miktarı şek şüphe yok da fakat hikmeti nedir diye. Hani İbrahim atamızın sorduğu gibi ya Rabbi yani bana ölüleri nasıl diriltiyorsun göster diye soruyor İbrahim Aleyhisselam. Ya İbrahim inanmıyor musun ölüleri dirilteceğime? İnanıyorum da ya Rabbi bir de gönlüm mutmain olsun istiyorum diyor ya İbrahim Aleyhisselam. Biz de tamam ya Rabbi emrin başım üstüne. Oruç tutacağım da niye oruç tutacağım sorusuna işte bunu da Bakara suresindeki ayet-i kerimeden konumuzla alakalı efendim sonucu görüyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyamu kema kütibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Ey iman edenler! Sizden öncekilere farz kıldığım gibi, yazdığım gibi size de orucu farz kıldım. Niçin ya Rabbi? Leallekum tettekun. Muttaki bir kul olasınız diye, takva sahibi bir kul olasınız diye size orucu farz kıldım diyor. Şimdi demek ki bu ayeti kerimeden anlıyoruz ki aziz kardeşlerim, oruç tutmak farz. <clears throat> Farz-ı ayın. Yani Ramazan ayında bir kimse keyfi olarak orucunu tutmasa, efendim ömrü boyunca kaza etse Ramazan ayında elde edeceği sevabı asla elde edemeyecek. Onun için yani e, efendim sudan mazeretler üreterek böyle oruçla tembellik etmeyeceğiz. Yani kaytarmayacağız. Çünkü Allah kullarına zulmetmez. Ne emrettiyse yerli yerincedir, bizim lehimizedir, faydamızadır. Dolayısıyla efendim o oruç bize yazılmış, farz kılınmış. Yani birincisi bu ayeti kerimeden bunu öğreniyoruz. Oruçtan kaytarma yok ama adam yolcu olur, efendim tutamayacak kadar aciz, e, ihtiyarlamış, yani takati kesilmiş olabilir ya da amansız bir rahatsızlığı vardır. Yani mazereti vardır. Tamam, onlar istisnadır ama mazeretsiz, şer'i bir mazereti olmadan oruç terk etmek aklı başında bir insanın yapacağı bir şey değildir. E hocam günler uzun, efendim e, hani günlerin en uzun dönemine geldiği zaman da havalar sıcak diye böyle mazeret üretenler oluyordu. Böyle bir cihada giderken de efendim münafıklar böyle mazeret üretince e, efendim Rabbimiz cevap veriyor Tevbe suresinde, cehennem ateşi daha hararetlidir, daha şiddetlidir diye efendim haber ediyor. Dolayısıyla yani biz e, e, orucu Rabbimizin emrettiği tarihlerde, zaman diliminde tutacağız. Bu birincisi. İkincisi, Sizden önceki ümmetlere yazıldığı gibi size de oruç yazıldı diyor. Demek sadece oruç ümmeti Muhammed'in yapması gereken bir ibadet değilmiş. Bizden öncekilere de farz kılındığı gibi bize de farz kılınmış. Yani hocam Yahudilerde oruç var mıydı? Vardı. Hocam Hristiyanlarda oruç var mıydı? Vardı. Yani bütün ümmetlere Allah orucu farz kılmış. Belki uygulama şeklinde farklılıklar olabilir. O konuda bilgimiz olmasa da ama bizden önceki ümmetler, e hocam onlar oruç tutmuyorlar. E, tutmuyorsa onlar zaten dinlerini tahrif ettikleri için Allah son peygamberi gönderdi de efendim Kur'an'la dinimizi kemale erdirdi. Kıyamete kadar onu özel koruma altına aldı. Dolayısıyla efendim bizden öncekilerde de oruç vardı, namaz vardı, yani tesettür vardı ama onlar içini boşalttıkları için keyiflerince tahrif ettiklerinden dolayı Allah son olarak yine İslam'ı Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam ile kemale erdirdi ve korumasını da kendi altına aldı, kendi uhdesine aldı ve kıyamete kadar artık bu din Allah'ın koruması altında devam edecek. Sonra efendim niye orucu farz kıldın ya Rabbi diye sorduğumuzda efendim e, Yüce Rabbimiz haber ediyor. Leallekum tettakun, yani ta ki takva ehli bir kul olasınız diye, efendim iyi bir Müslüman olabilirsiniz diye size orucu farz kıldım. Orucun farz kılınma hikmeti kendimizi tutmayı öğrenelim, muttaki bir kul olalım diye efendim e, farz kılınmış. Orucun hikmeti buymuş. Takva nedir hocam? İşte e, ta baştan beri okuduğumuz ayet-i kerimelerde, yani Hazreti Ömer Efendimizin bu konuda güzel bir şeyi var. Efendim diyor ki, yani takva e, sormuş birine de ey müminlerin emiri diyor. Sahabe arkadaşlarından birine soruyor. Takva nedir? Sen hiç diyor dikenli bir arazide yürüdün mü? E, yürümez olur muyum? Yürürken ne yapardın? Şöyle eteklerimi toplardım. Dikenler oraya takılmasın. Efendim gözümü dört açardım. E, o dikene falan basıp da elim ayağım yara bere içerisinde kalmasın diye. Yani böyle pür dikkat yürürdüm. İşte takva budur diyor. Haramlara, yasaklara karşı böyle pür dikkat, e, sınırda nöbet bekleyen asker uyanıklığı ile efendim bir bilinç içerisinde olmaktır diyor. İşte efendim Rabbimizin yasaklarına karşı, sevgili Peygamberimizin gösterdiği bizi yoldan çıkaracak yasaklara karşı dikkatli bir kul haline gelelim diye oruç bize farz kılınmış. Helal olan şeyleri bile, değil mi? Hani e, imsaktan iftara kadar yapmıyoruz. Yemek içmek helalken, eşimizle efendim birlikte olmak helalken o zaman diliminde e, onlardan sakınıyoruz.
Ve irade eğitimi deniyor ya, yani nefsimizi tutmayı öğreniyoruz. Nefis aslında şu bedenin diri kalmasında, canlı kalmasında efendim bir görev yürütüyor. Bu bedenin bir müdürü, şu bedenin canlı kalmasında önemli bir etken. Yani bu bedenin canlı işlevini görebilmesi için nefsine, nefse ihtiyacımız var ama nefsin terbiye edilmesi, kontrol edilmesi, Rabbimizin rızası yolunda yürümesi gerekiyor. Bunu yapmadığı zaman nefis kötülüğü çokça emredici, bizim içimizdeki şeytanın destekçisi, ispiyon edicisi, ona karşı böyle e, efendim e, bizi sürükleyen bir şey. Nefsin terbiye edilmesi için oruca ihtiyacımız var. Nefsini terbiye eden, tezkiye eden kurtulmuştur. Nefsinin esiri olan helak olmuştur diye yine ayet-i kerimelerden öğreniyoruz. İşte nefsin esaretinden kurtulmanın, iyi bir, muttaki bir kul olmanın yolu efendim e, oruçtan geçiyor. Aziz kardeşlerim, lütfen e, oruçluyken muttaki bir kul olma yolunda e, böyle bir hedefimiz olduğunu unutmayacağız. Allah-u Teala Hazretleri muttaki kullarını seviyor, onlarla birlikte olduğunu söylüyor. Öyleyse Rabbimize niyazımız odur ki bu mübarek Ramazan-ı Şerif'te muttaki bir kul olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Yarın akşam aynı saatte buluşuncaya kadar Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Tak Avcı Tarım, Ahmet Bulut'la Ramazan derslerini sundu.